Evet, Simla Yerlikaya'nın haberini izledik. Şimdi devam ediyoruz programa. Bugüne çoğu Suriyeli olmak üzere milyonlarca çocuk aslında mülteci olarak girdi. Savaş onları sadece mülteci de yapmadı. Aynı zamanda öldürdü, yaraladı, yetim ve öksüz de bıraktı. Şimdi mülteci çocuklarının yaşadıkları drama daha yakından bakacağız.
Onlar Suriyeli çocuklar. Kurşunlarla vurulan, uçaklarla bombalanan, ölen, yaralanan, sakat kalan ya da evlerinden kaçıp mülteci olan çocuklar. Suriye'deki savaş 11 binden fazla çocuğun ölümüne, çok daha fazlasının yaralanmasına neden oldu. Yaklaşık 2 milyonu ise mülteci olup komşu ülkelere sığındı. O ülkelerde de aradıkları güveni bulamadılar. Çoğu sokaklarda çalışmak ya da dilenmek zorunda kaldı. Kimi nefret saldırılarının kurbanı oldu, kimi soğuktan dondu, kimi de çadırlarında çıkan yangınlarda öldü ya da yaralandı. Onlardan biri de Fatma. 7 yaşındaki Suriyeli küçük kızın vücudu bir yangın sonucu neredeyse tamamen yandı.
كنا عم نساوي أكل قمت احترقت.
Mutfakta annemle yemek pişirirken yandım.
كنا عم نساوي أكل بالمطبخ قمت احترقت.
Tüp patladı. Her tarafım yandı.
هب الغاز قمت احترقت.
Kaçtım, tuvalete sığındım. Sonra olanları hiç hatırlamıyorum.
أنا هربت على الحمام قمت احترقت.
Ona yardıma koşan amcası oldu. Fatma bir süre hastanede tedavi gördü. Yanık izlerinin yok olması için gerekli desteği de bir TRT Türk izleyicisiyle Türk kuruluşları sağladı.
بقى الغاز نزل على اجري حرقوا اجري، كمان البنت وطلعت كانت غايبة عن الوعي، حرق وجهها وايديها واجريها، وظلت فترة شهر ونص أو أكثر بالمشفى النبطية.
Önce tüpü dışarı attım. Tuvalete gidip çocuğu almak istedim. Kendinde değildi. Yüzü, kolları, ayakları, neredeyse vücudun her yeri yanmıştı. 1,5 ay bir hastanede kaldı. Şimdi de gerekli olan maskeleri aldık.
هذا الملابس ضاغطة وصف لها إياها الطبيب مشان الحروق الناتجة عن رباط الحروق الناتجة، يعني التشوهات الناتجة عن الحروق.
Bunlar vücuda baskı yaparak yanık izlerinin silinmesine yardımcı olacak. Damarları da olması gerektiği şekle sokacak. Yüzündeki izlerini görüyorsunuz.
لباس مهدج بيسحب الأكسجين من تحت الجسم لازم يمشي العروق بمسارها الطبيعي.
Belki ameliyata ihtiyaç olacak ancak kremler ve maskelerle beraber %70-80 izler kaybolacak.
شفتوا أنتم بوجه البنت الندبات وهذا اللباس بيضغطها.
İngiltere'de yaşayan TRT Türk izleyicisi gerekli olan binlerce doların büyük bir bölümünü karşıladı. TİKA Beyrut Koordinatörü İbrahim Elbir, eksik kalan miktarı sağlarken Türk Kızılay'ı da pahalı yanık kremlerini temin etme kararı aldı. Fatma'nın tedavisi aylarca sürecek. Tedavi sonunda belki yanık izleri büyük ölçüde kaybolacak. Ancak yaşadığı acı ve çektiği sıkıntılar benzer durumdaki diğer çocuklarda olduğu gibi ömrünün sonuna kadar içinde kalacak.